Şu an yayın tekrarını izleyenler buraya görebilecek. Bir de yayın linki attım arkadaşlar buraya görebilecek. Şuradan ben bir hemen ayarları yapayım sizi bekletmeden. Yayını açalım, bir ayarları yapalım 2 dakika. Ses kontrolü yapayım. Sonradan yayını açalım. Zaten 14.00'da başlayacağız dedik. 3 dakikamız var. Şöyle hemen bir ayarlardan sohbet. Tamam. Şunları bir ayar çekelim hemen. Kaydet tıkla. Ayrıntılar. Arkadaşlar canlı yayını tekrar izleyen arkadaşlar için de şunu söyleyeyim. Dün kaybedersem yayın biter konsepti yaptım. Maalesef ilk maçtan kaybettik. Bu sefer umarım bir saat falan bir yayın yaparız diye düşünüyorum. İnşallah patlamayız. Patlamak istemiyorum. Umarım sıkıntı yaşamayız diyeyim. Şu ayarları yapayım. Bir herkese açık yapalım. Tamam, 2 dakika erken açalım. Bir şey olmaz. Ama bu sefer Royal Kralı alacağım. Akıllandım. Yani benim amacım <laughs> ikinci olmak. İlk ikiye girmek. Yani üçüncü, dördüncü olmaya çalışmamak. Ya birinci olayım maç kazanım kafasında değilim. İkinci olayım bir sonraki maça geçelim kafasında oynayacağım. Umarım patlamayız. Geçen maç patladık da bu 1896 kupadayım. 1900 kupa yazmışım oraya da bir şey olmaz ya. O kadar da takılmayalım. Hatta şuraya bir konsept de yazayım chat'e. Aleykümselam Yusuf, hoş geldin. <clears throat> Tamam, ses kontrolü de sağladım. Seste de bir sıkıntı yok. Aleykümselam Burak, hoş geldin. Az sonra yayın biter kardeşim. Sen yayında pusuda mı bekliyorsun kenarda? <laughs> Ben yayın açayım geleyim diye. Bir anda gelmişsiniz. Hoş gelmişsiniz. Yusuf, inşallah kardeşim iyi yayın geçiririz. Umarım patlamayız. İlk maçtan kaybetmek istemiyorum artık. Tam yayına birileri toplanıyor. Bir bakmışım maç <laughs> kaybetmişiz. Sıkıntı. Şuraya ben bir şey yazayım. Tamam mı? Şuraya bir kaybedersem yayın biter bir yazayım. Tamam mı? Milletin haberi olsun. Aleykümselam Masum, hoş geldin. Teşekkürler. Şimdi şunu ben bir sabitleyeyim de yerine gelen arkadaşlar görsün. İlk turdan kaybetmeyeceğim. Bu sefer Royal Kralı aldım. Akıllandım. Bir daha böyle bir şey yaşamak istemiyorum. Bismillah diyorum, girdim ilk maça. Ya şu yayını açmak, ayarlamak falan benim şu birinci maçtan daha uzun sürüyor ya. Kaybetmek ne abi? Kaybetmeyelim. Ne etkeni gelmiş? Bina Felaket Kulesi. Güzel, şimdi rakipler hızlıdan. Oğlum ne yapıyorsunuz? 3 büyücüyle başlamış. Ben kaybetmek istiyorum ilk maç bir kere kesinlikle. Adam zaten umurunda değil kazanma kaybetmek. Güzel. Şimdi Royal Kralı'nda ilk maçları kaybedip kesinlikle Goblin açmam gerekiyor. Artık ciddi oynama zamanı gelmiş. Bir tane Ruh İmparatoriçesi oynayan var. Bir tane de şey varmış. Bu neydi lan? Ha. Çarpıcı klon. Echo Sage. Oğlum Echo Sage'in şeyini unuttum ya. Neyse. Şimdi bir bakalım Goblin verir misin? Bak bir adet Goblin istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Goblin ver. Oyun. Goblin'den başka bir şey istemiyorum.
Hadi Goblin verdi, affettim. Bu arada ikinci turu kaybetmeye çalışsam mı? Bu adam bizi yenebilir zaten. O yüzden şöyle bir dizilim yaptım. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Keşke benim karşıma da senin gibi kral oynayanlar gelse. Kral güçsüz mü ya o kadar? Royal Kralı iyi diye biliyordum ben en son. Echo Sage'den daha güçlüdür. Yani Echo Sage bence daha güçsüz de dün içimizden geçti güçsüz dedim Echo Sage. <clears throat> Şimdi şunu şöyle bir yapalım, tamam mı? Ben var ya buraya Assassin dizerim. Kimse Assassin oynamaz. Assassin'den yolumuza gideriz. Goblin'e farmlıyoruz. Burayı kaybetsek de olur bu arada. Burayı kaybetmeyiz büyük ihtimalle. Bu nasıl felaket kulesi? Adam yok, öne çekti. En önde mi oynasam diye düşünüyorum. En önde oynayabiliriz ya. Çünkü Assassin atlatacağım. Arkadaşlar yoruma istediğiniz şey yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Elimden geldiğince okumaya çalışacağım. Yorumlarda kışkırtalım arkadaşlar, yenilsin. Oğlum sakin dur. Kışkırt... Aman cellat ölseydin be kardeşim. Neyse. İksir kasacağız da bak. Oğlum ilk turdan kaybetmek istemiyorum. Şaka bir yana öyle bir şey olursa harbi o sıkıntı. Valkür'le işim yok benim de. Valkür'ü satarsam kaybedecek gibi hissediyorum maçı. Sen git kanka, sen bir işe yaramıyorsun. İskelet. Bir tane assassin alabilir miyim acaba ya? Kanka niye bu kadar kötü boardla çıkıyorum ben onu anlamış değilim. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz yayına. Ya burada bir tur daha kaybetsem sıkıntı yok. İksir de farmladık. Assassin giden yok ya. Assassinlerle ben bir ikinciliği alırım ya. Buraya yenilmedik değil mi? Güzel. Hatta bu Ruin Partisi oynayan adam elersem muazzam olur. Ama eleyemedik. Ulan var ya, eleseydim keşke ya. Çocuk comeback atma ihtimali var şu an. Cidden comeback atma ihtimali var. Bir tane assassin verir misin oyun? Oyun inatla assassin vermiyor. Normalde var ya assassin verir. O zaman kanka hani yani satacağım bunlar. Altın şövalye. Neyse bir tur daha gideyim ya. Kraliçe alacaktım da kraliçe alamam. Dart Goblin 3 yıldız falan olur. Buradan tek elenmeyiz değil mi? Bak. Hayır. Elenmeyiz. İnşallah. Assassin'i de açamadım. Allah belamı ver. Bu nasıl komp ya? Ben niye bu kadar rezil komplarla çıkıyorum onu anlamış değilim. Yok abi Royal Kralı falan diye alacağım. Ruin İmparatorsu iksir farmlayacağım. Elenmeyelim şuraya. 3 yıldız versin. Alttan okçu kraliçe alayım. 4 klan 2 menzilli yapıştırırız ya.
Tam en azından kaybettik de tam güzel iksir kastık. Bir kişi elenmiş. Bak üçüncü olmayalım. Goles güçlü değilsin değil mi? Sakin ol, şu an heyecan yaratma. Boş heyecan olsun istemiyoruz. Bu Goblin işim kalmadı bu arada. Kaldı mı? Bence kalmadı. Okçu Kraliçe 2 yıldız. Aa, büyücü bulamayacağız ki. Adamda oğlum bu ne? Bir tane de yanda da büyücüsü var. Neyse sıkıntı yok. Bari assassin koyalım ya. Savaşçı gereksiz bence. Sana bir şey diyeyim mi? Şu adamın büyücüsünü ben şuradan bir kapmam gerekiyor gibi hissettim. Şöyle bir şeyler yaptım. Umarım patlamayız. Bu arada adam prens de geri ittirecek ki ben niye onu oraya koydum? Ya burada assassin benim açmam gerekiyordu. Başlayacağım savaşçıya. 4 canım var. Yaptığım harekete bak. Burada kesin assassin açıp şu büyücüyü kesmem gerekiyordu. Aldım. Lan dünkü yayından sonra artık her rakibi yenemeyecekmişim gibi hissediyorum. Bu nasıl bir travma bıraktı bende. Goblin falan da kaybeden adam oynuyoruz. Bir goblin açalım en azından. Gerçi var ya, Assassin'i bununla açsak daha mı mantıklı? Okçu Kraliçe 3 yıldız mı? Bence Altın Şövalye 3 yıldız yaparız. Kanka bu oha oğlum, bu adam çok güçlü. Altın Şövalye 3 yıldız yaptım yaptım, yoksa lose maç. Eğer şu Golez'i elemezse, gelip bu adam beni elerse olay çıkartırım ama. Aleykümselam Umut. Bu sezon 1000 kupa bile kasamadım, keyifli gelmiyor. Bana keyifli gelmiyor da şu an bir şey kafasındayım. Hani kaybetmeme kafasına girdim. Şu an oyunu hani zevk almak için oynamıyorum. Kaybetmemek için oynuyorum. Farklı bir moda girdim şu an. O dünkü yayın ilk turdan bitti ya. Normalde bir yarım saat falan sürse gene o kadar tribe girmezdim de şu an bir ayrı tribe girdim. Lan bu adam nasıl kaybetti bunu? Lan oğlum 4 seviye Ekko Sage'i var. Bak gene aynı senaryoyu yaşıyoruz. Kafa atarım. Yapma oyun. Oo reis neyi yapıyorum? Gel. Şunu göstermeyelim. Bu adam mevzuyu çözer. Şimdi bir şey diyeceğim. Ekko Sage'in oraya atlasam benim 3 seviye 6 şövalyemi atmaz değil mi? Atarsa olay çıkartırım. Vallahi olay çıkartırım. Ekko Sage umarım atmaz benim karta. Hatta şuraya atlatacağım ya. Olay çıkarttım. Yeminle olay çıkar. Şu Ekko Sage benim 3 seviye 6 şövalyemi atarsa. Atmıyorsun değil mi? Atma. Abi. Nasıl oluyor böyle bir şey? Lan eğlendik.